Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugünkü esas basın toplantımızın amacı şöyle bir kitapla başlayayım ben. Türk hukukunda Türk af hukuku ile ilgili gerek ülkemizi, gerek bölgemizi, gerek dünyayı ilgilendiren bir sorun. Bu sadece aileleri, yani kader mahkumu ailelerinin sorunu ilgilendirmiyor. Özellikle ülkeyi hakikaten çok ilgilendiren bir sorun. Neden ülkeyi ilgilendiren önemli bir sorun? Daha önce belirttiğimiz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun 5. yılında, 10. yılında, 50. yılında, 75. gibi önemli tarihlere denk gelen dönemlerde af kanunlarına başvuruldu. Bir takım ekonomik, siyasi, hukuki vesaire amaçlara bu sayede ulaşılmaya çalışıldığı görülmektedir. Bu açıklamalar ışığında Cumhuriyet'in 100. yılında af bir zaruriyettir, bir ihtiyaçtır. Terör, uyuşturucu, taciz, tecavüz, cinsel istismar ve benzeri suçlar kapsam dışı kalacak şekilde toplumda infial yaratacak olan suçlar hariç olmak üzere kader mahkumlarına yönelik bir af düzenlemesi gelen 8. yargı paketinde eklenmelidir. Bununla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda 8. yargı paketi görüşülürken komisyonda bu konuda bir çağrı da yaptık. Ancak çağrımız üzerine komisyon herhangi bir çalışma yapmadı, gündemine de konuyu almadı. Toplum yaşamında bozukluklar, açlık, işsizlik, eğitimsizlik ve buna benzer olumsuzluklar suçları ve suçları çoğaltmaktadırlar. Toplumun dalgalı evresinin barışla kapatılması ve olumsuz sonuçların tasfiyesinin en büyük siyasal ve hukuksal aracı ise bazı suçlar hariç olmak üzere aftır. Adliye sisteminin işleyişi Türkiye'de halkın büyük bir çoğunluğu yargıya güvenmiyor. Kamuoyu araştırma şirketi ORC'nin 9-12 Kasım 2019 tarihleri arasında 42 ilde toplam 4156 kişi ile yüz yüze görüşme yöntemiyle yaptığı anketin sonuçlarını paylaştı. Bu sonuçlarda büyük bir güvenin Kaybedildiği ve yargıya olan bu güvenin tekrar kazanılması lazım. Ve aynı zamanda Türkiye'de örgüt üyeliği suçu nedeniyle meslekte atılan hakimlerin verdiği kararlar 15 Temmuz darbe girişiminden sonra yaklaşık 4500 hakim meslekten ihraç edildi. İhraç edilmelerinin büyük bir kısmı örgüt üyeliği suçu nedeniyle yargılanmaktadırlar. İhraç edilenlerin büyük bir kısmı örgüt üyeliği suçu nedeniyle yargılanmakta, ancak ceza hukuku ve diğer tüm bilimler gibi ceza hukukunda temelinde mantık bulunan bir bilimdir. Kendisi örgüt üyeliğinden mahkum olmuş olan bir hakimin yasa dışı örgütsel faaliyet yürüttüğü sırada usulüne uygun adil bir yargılama yapabileceğini savunmak abesle iştigaldir. Cezaevi koşullarının insan haklarına aykırılığı, cezaevleri dolmuş, taşmış vaziyette 10 kişilik koğuşlarda 30-40 kişi bulunmakta. Ceza insan haysiyetine uygun bir şekilde infaz edilmelidir. Cezaevi idaresi mahkemenin kararını infaz ederken hükümlüye ek yükümlülüklere tabi tutulmaması gerekirken infazı ağırlaştıran koşullarda ortada kaldırılmalıdır. Örnek dersense ne var mesela? Cezaevlerinde, bazı cezaevlerinde şu saati takmak yasak arkadaşlar. Bu saati takmak yasak. Tesbih çekmek yasak. Aynı zamanda kuru boya kalemleri bulundurmak yasak. Keçeli kalem bulundurmak yasak. Ve yani tesbih ki cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümler için adeta bir nefes alabilme ve bir rahatlama ürünü olarak kullanılmakta. Bilmiyorum yani onu tehlike yaratan veyahut da saati kullanması tehlike yaratan ne var onu anlamış değilim. Ve bu anlamda cezaevlerindeki işte Edirne'den Ankara'ya veyahut da Türkiye'nin başka bir iline sanıklar, mahkumlar transfer ederken ring araçlarının nefessiz kalarak uzun mesafeli seyahatlerde insan haklarına aykırılık oluşturabilecek şekilde değişimler yapılmakta. Yani sözün kısası şu anda Türkiye'de Büyük Millet Meclisi'nde 8. yargı paketi şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu 8. yargı paketinde ve kader mahkumlarının ailelerinin beklediği olay şuydu, bir af beklentisiydi. Afı da bununla ilgili özellikle biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 19 Ocak 2024 tarihinde Vermiş olduğumuz kanun teklifiyle, kanun teklifimizin içeriği şu: toplumda infial yaratacak olan suçlar hariç olmak üzere Türkiye'de bir af ilan edilmeli ki ve bu afın da zaten amacı şu: insanlara bir şans vermek lazım ve zaten cezaevleri dolu, kapasitelerin artık yetmiyor ve burada bu suçların işlenmesinde toplum da kusurlu. Biraz önce bahsettik zaten, ekonomik, siyasal, sosyal ve krizler nedeniyle burada toplumun da kusuru var. Netice itibarıyla son sözümüz şu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi 8. Yargı Paketi'nin bulunması nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın ve siyasi iktidarın 8. Yargı Paketten dolayı toplumda infial yaratacak olan suçlar hariç olmak üzere bir af ve teklif ettiğimiz af kanunu teklifini kabul etmeleri ve bu toplumda oluşan mevcut olan beklentiyi de sonuçlandırma amacıyla basın toplantısı düzenledik ve bu toplantıya katıldığınız sizlere teşekkür ederim, saygılarımı sunarım. Sorusu olan arkadaşlarımız var mı? Yok herhalde. Ya çok kötü anlatmışızdır ya iyi anlatmışızdır.
Çek yasasından, çekten dolayı tutuklananlar var. Aslında onu da çok merak ediyorlar. Paketin içerisinde o yok mesela.
Şimdi o gayet açık ve net. Sorun için teşekkür ediyorum ben. Anayasamızın 38. maddesi diyor ki ekonomik suçlara özgü hürriyeti bağlayıcı ceza verilemez. Ekonomik suça karşılık ekonomik ceza ancak verebilirsiniz siz. Yani ekonomik suça karşı hürriyete bağlayıcı ceza veremezsiniz diyor. Anayasamızın bu 38. maddesi maalesef yerine getirilmiyor. Hatta aynı şekilde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmeleri var. Uluslararası, yurt dışında çekten dolayı kimse cezaevine girmiyor arkadaşlar.
Evet.
Yurt dışından dolayı karşılıksız çekten dolayı kimse cezaevine girmiyor. Ama netice itibarıyla çeki de yani pırasa gibi de çekle kesmemek lazım. Pırasa gibi de bankaların herkese de çek vermemesi lazım. Yani biz burada her iki tarafı da korumak zorundayız. Dengeyi tutmak zorundayız. Ama prensip olarak burada vatandaş çekini ödeyemiyorsa Türkiye'deki ekonomik krizden kaynaklanıyor. Çünkü vatandaş önünü göremiyor. Burada siyasi iktidar da kusurlu ve suçludur. Onun için bu konuda çek kanunuyla ilgili düzenlemelerin tekrar gözden geçirilmesinde fayda var. Var mı başka soru arkadaşlar?
Teşekkür ederiz efendim.
Saygılar, sağ olun.